Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Bugün biz kampa neler götürüyoruz? Kendi kamp ekipmanlarımızdan bahsetmek istedik. Biliyorsunuz çadır kamp yapıyoruz biz çok uzun yıllardır. Ve neler götürdüğümüz bize çok soruluyor. Bunlara da mesajlarla yetişmeye çalıştık ama artık <laughs> yorulduk gerçekten. Hele şimdi bir de artık yazın başlangıcındayız. Herkesin bir kampa çıkma hevesi oldu. Tatillerimiz de değişiyor artık.
Ya tabii ki umutlandık. Umut geldi.
Yani tatil şeklimiz de değişiyor artık. Dolayısıyla kendi kullandığımız kamp ekipmanlarından, memnun kaldıklarımızdan, çok memnun kalmadıklarımızdan bahsedeceğiz. Neler götürüyoruz, nasıl götürüyoruz? Bizim arabayı çok iyi biliyorsunuz. Böyle eski arabayı tepeleme <laughs> dolduruyorduk. Önce sandalyeleri çıkartarak işe başladık. Decathlon'dan aldığımız bu sandalyeleri kullanıyoruz. Çok memnunuz Güngörcüğüm.
Evet. Sadece kurarken biraz şey var. Pratik bir yöntem var.
Kurarken evet, yani şu şekilde hani bunun şöyle kapatmanız için bir şeyi var.
Cırt.
Cırt cırtı var. Cırt cırtı açtığınızda şöyle birazcık <laughs> güç uygulamanız <laughs> gerekiyor. Tabii önceden açıldığı için biraz daha kolay açıldı ama.
Yok. Şöyle biraz açıyoruz. Tamam mı? Sonra şurayken basıp şuradan bastırıyoruz.
Ha, evet, buradan güç uygularsan yani.
Evet. Böyle daha pratik olur.
Evet, güç uygularsan biraz daha pratik olabilir. Evet, ikincisi kamp masamıza geçelim.
Kullandığımız masamız şöyle alüminyumdan.
Bu da yavrusu.
Pratik. Evet, ikisini beraber şöyle kullanıyoruz. Ve çok rahat ediyoruz.
Hafif olması güzel. Bu da küçük sehpa. Çok işe yaradığını söyleyebilirim. Yani yemekte mesela yemek yerken bir sürü şeyi bunun da üzerine koyabiliyoruz. Onun dışında masayı kullanmadığımız zamanlarda da sadece sehpayı da kullanabiliyoruz. Çok memnunuz her iki ekipmandan da, oldukça dayanıklı da çıktılar. Sanıyorum bizimle 3. 4. yılları olabilir yani.
Dördüncü yılda. Evet.
Değil mi? 4. yılları olabilir. Bundan da çok memnunuz. Benim yoldaşım <laughs> bu küçük tabure. Ben bunu çok seviyorum. Çünkü şöyle oturduğumda keyif yapmayı çok seven bir çift olduğumuz için <laughs> şöyle kamplarda oturduğumda bu şekilde ayaklarımı uzatmak için <laughs> çok güzel oluyor. Ya da bir misafirimiz, konuğumuz olursa onunla da paylaşıyoruz.
Hı. Ayrıca fotoğraf çekerken de oturup şey yapmış oluyoruz. Kadraj ayarlarken.
Tabii bazen uzun kadrajlar bekleyebiliyoruz mesela fotoğraf çekerken ya da timelapse yaparken.
Hı hı.
O zaman da bunu koltuğumuzun altına alıyoruz bu şekilde. Arabada da yer kaplamıyor. Bundan da çok memnunuz. Bu gördüğünüz çadırımızı zaten bir tane inceleme, detaylı hem de inceleme, kurulma ve toplanmasını çektiğimiz bir videomuz kanalda var.
Ve kurulumu.
Bu da Decathlon'da yine satılan 2XL Quechua'nın çadırı. Bunu da çok uzun yıllardır kullanıyoruz biz. Açıkçası bir tane büyük çadırımız var. Husky Bigless.
5 kişilik adı altında geçen bir çadır. Çok memnunuz o çadırdan. Eğer uzun tatillere gidiyorsak, yani bir haftadan 5 günden fazlaysa ya da açıkçası değil mi?
Hı hı. Evet. Hı hı.
5 günden fazla ise mutlaka Husky çadırımızla gidiyoruz. Çünkü hem tavanının yüksek olması çok rahat, hem havalandırmalarının çok güzel olması, hem balkonunun olması, bir yağmurda falan ya da bir rüzgarda mesela balkonunda çok rahat keyifler yapabiliyoruz.
Yüksek olması rahat ediyoruz. Oluyoruz. Evet.
Değil mi? Bozcaada'da da çok güzel keyifler yapmıştık. Pek çok yerde, Bodrum'da, Akyaka'da.
Hı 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 hı.
O yüzden onu çok seviyoruz. Hem de aynı zamanda ortadan ikiye ayrılı bir iki oda olabiliyor. Bir aparatı var. Sineklik gibi bir şey o zaten. Cibinlik gibi bir malzemesi var kalınca.
Evet. Bir perde var.
Evet, o perdeyle birlikte de iki oda olabiliyor. O çadırdan da çok memnunuz. Ama eğer 5 günden az kamplara gidiyorsak, 4 geceye kadar gittiğimiz kamplarda bu çadırımızı götürüyoruz. Bu çadırın en çok sevdiğimiz özelliklerinden bir tanesi çok çabuk kurulması.
Evet.
<laughs> Hakikaten bunu pazarlarken o zamanlarda at kurusun çadır demişlerdi, değil mi?
<laughs> 2 sekund evet.
Gerçekten de öyle. Yani sadece fermuarını açıyoruz. Pıt pıt yandaki şeyle, mandal mı deniyor Güngörcüm onlara? Mandalları çıkarttığımız zaman hemen çadır açılıyor. Özellikle mesela gece bir kamp alanına gittiysek belli bir saatten sonra, 9'dan sonra, 10'dan sonra kamp alanlarında çivi çakma sesi olmasın diye, rahatsız olmasın komşularımız diye bu çadırı hemen atıp içine girip çok rahat bir şekilde yatıyoruz ve çok memnunuz. Buzlukla devam edelim. Şimdi bu tip bir buzluklarımız var. Biliyorsunuz bunlar tüm yapı marketlerde satılıyorlar. Sadece işte bir izolasyonu var bunun galiba.
Evet.
Soğutma özelliği yok bunların. Peltier mi deniyordu Güngör?
Yok. Soğutucu olan perde. Bu değil ama bunlar.
İşte elektrikli olanlara.
Evet.
Bunların elektrikli olanları da var ve peltier sistem diye geçiyor. Onlar sadece hava sıcaklığının derece kaçsa belirli bir derece altına indirebiliyorlar.
Evet.
Kimileri 15, kimileri 20 derece kadar. Ama özellikle güney için bu hiç yeterli olmuyor. Yani çünkü içinde kamplara gittiğimizde tereyağı da oluyor, çikolatalar oluyor, ekmekleri bile çok sıcakta mesela içine koymak zorunda kalıyoruz. Dışarıda kalamıyorlar malum. Onlar da çok yetmiyor. Yani 15-20 dereceleri falan indirebiliyor. Yani o da kabul edilmiyor. Fakat biz de buzdolabı <laughs> konusunda çok <laughs> şeyler yaşadık, çok sıkıntılar da çektik.
Sıkıntılar çekiyoruz.
Bundan 2 tane var. Şimdi ne yapıyoruz? Aslında kampa gitmeden önce her ikisine işte ikişer tane 1,5 litre suları difrizimizde birkaç gün öncesinden onları iyice buz yapıyoruz. Ve daha sonra içlerine ikişer ikişer koyuyoruz buzları. Sonra yiyeceklerimizi de koyuyoruz. 24 saat kadar koruyor gittiğiniz yerde hiçbir buzdolabına ihtiyaç duymuyorsanız. Eğer günlük de gidiyorsanız ya da 24 saate kadar gidebiliyorsanız zaten bu çok çok pratik oluyor. Bütün yiyecekleriniz durabiliyor. Ama tabii 24 saatten <laughs> sonra <laughs> Evet, soğuk su olarak içiyoruz eriyenleri ama sonrasında sıkıntı, asıl sıkıntılar başlıyor.
Su olarak içmeye devam ediyoruz. Soğuk su olarak içiyoruz.
Çünkü uzun kamplarda 3-5 gün bile gitseniz, biz şöyle yaptık çok uzun yıllarca. Şimdi işte markete girdiğimizde ve küçük çevredeki bakkallara falan girdiğimizde dedik ki işte 1,5 litrelik suyu sizin dondurma dolabı olur, işte kendi buz şeyli derin donduruculu dolaplarınız olur falan.
Buzdolabı. Derin dondurucu.
Yani orada arkaya bir yere koysak, sonra da işte su şişesinin fiyatı neyse atıyorum 2 katını, 3 katını size versek olur mu diye. Olur diyen çok çıktı. Çok da yaptık. Çok uzun yıllarca da hep böyle yaptık. Ama işte arada böyle tuhaf şeyler olabiliyor yani. 2 gün mesela gidiyorsun, 3. gün diyor ki diyor bu diyor 3 lira değildi, 3,5'tu diyor. Ben öyle demiştim diyor. <laughs> Her gittiğinizde fiyatlar değişiyor. Efendim işte ya da bir başkası görmüş oluyor, özenmiş oluyor. Diyor ki abi diyor bir başkası diyor gördü, artık size yardımcı olamayacağım falan. Gerçekten kamp yapmayı seviyorsanız, ciddiyseniz <laughs> ilişkinizde kompresörlü minik bir buzdolabını tavsiye ediyorum. Biz de bakıyoruz.
Evet.
Değil mi? Yani şimdi çok düşünüyoruz mesela nasıl olur, nasıl eder falan diye. Yani kesinlikle bunu araba çalıştığı sürece de kompresör besleyebiliyorsun yani.
Hı hı.
Onu öyle bir şey tavsiye ederim. Ama dediğim gibi bu bizim yöntemi de dikkate alabilirsiniz. Ya da işte bana yeter 15 derece sıcaklık derseniz de o peltier sistemli olan elektrikli de yine alınıp kullanılabilir. Onun dışında içinden bir iki şey çıkartacağım.
Gıda maddesi yok şu anda içinde.
<laughs> Gıda maddesi yok. Şöyle bir işte el süpürgesi götürüyoruz. Ya da böyle küçük bir normal süpürgemiz de var. Ama genelde çadırın içine almak için bunu götürüyoruz. Çünkü malum çadırın dışı cibinlik ve ince toz giriyor. Bazen üstünüzden başınızdan çalı çırpı falan ufak ufak da girebiliyor ve temizlik yapmak gerekiyor. O yüzden bunu pilli çalıştırıyoruz, şarj ediyoruz gittiğimiz işletmede. Sonra çalıştırıp bununla <laughs> içini temizliyoruz. Sonrasında içinden neler çıkacak? Şöyle bir ışıldağımız var. Şarjlı, şarj edebiliyoruz ve bayağı uzun da gidiyor. Bundan da çok memnunuz. Bu şekilde yukarıda aparatı var.
Değişik ışıklar.
Asabiliyoruz. Bazen çadırın içindeysek akşamları çadırın içine asıyoruz ya da yemek yiyorsak dışarıdaysak oraya da asabiliyoruz. Tabii, pardon, kapatalım şunu da. Aynı zamanda yemek masamızda biraz romantik olmak istediğimiz zamanlardan kalma şöyle bir mumluğumuz da var.
Evet, şöyle bir ocağımız var. Şu şekilde çeviriyoruz kullanmadan önce.
Şu içine tüpünü takıyoruz. 200 gramlık bir tüpü var.
<laughs> Küçücük bir tüp var.
Evet, minik bir tüp var. Şuradan şu tüpü taktıktan sonra kilitliyoruz. Şurada en dibe getirdiğimizde manyetosu var.
Kendini çakmaklı, evet.
Ateşliyor. Sonra ısısına, istediğimiz ısıyı ayarlıyoruz. Ve böyle kullanıyoruz.
Aslında biz ocak arayışındayken bir de şişkin olan tüpler var. Onlar 600 gram. Bu tabii 200 gram çok küçük. Onu mu alsak, bunu mu alsak demiştik ama onlar bize biraz hani makarna yaparken ya da böyle ağır bir şey koyduğumuzda acaba tehlikeli olur mu, devrilir mi diye korkuttu. O yüzden dedik ki bunu alalım. Fakat tabii içindeki 200 gram tüp gerçekten çok kısa sürede bitiyor. Mesela çay demleseniz 3 sefer falan demleyebilirsiniz. Ya da 4 olsun.
4 bulmaz.
Yani bulur bulmaz. Hani bir yemek yapmaya kalksanız çok çabuk bitiyor. Bir de içindeki küçük tüp de ucuz değil. En son 20 liraydı galiba.
20 liraydı.
Yani o da her gittiğinizde tık tık arttığı <laughs> için pahalıya gelen bir şey oldu aslında. Ama işte ne yapıyoruz? Yumurta yapıyoruz, kahve yapıyoruz. Böyle kısa sürede pişireceğimiz şeylerde kullanıyoruz. Biz bir de bundan önce elektrikli ocak kullanmıştık ama elektrikli ocakta da şöyle bir şey oluyor. Gittiğiniz kamp alanlarında her zaman elektrik vermeyebiliyorlar. O ama şey nasıl yani yüksek wattlı alet çalıştırmaya yeterli elektrik nasıl deniyorsa.
Evet. Sigorta otuyor. Genelde 10 amperlik sigorta oluyor aldığın yerlerde.
Ha.
Şeyde sigorta oturuyor.
Hani aydınlatma, laptop kullanma, şarj etme falanları yapabiliyorsunuz ama böyle kettle gibi, elektrikli ocak gibi bunları kullanamayabiliyorsunuz. Dolayısıyla tabii öyle yerlere gittiğinizde ocaksız kalıyorsunuz. Hele bir de mutfak yoksa, ocak hizmetleri yoksa. O yüzden yani biz bunu da yanımıza aldık. Onu da alıyoruz. Bazen bunu da alıyoruz. Böyle ortaya karışık bir şey oluyor. <laughs>
Asıl kamplarımızda en çok sıkıntı yaşadıklarımız şeyden bir tanesi de elektrik. Eğer kamp alanında prizler uzaksan elektriği bağlayamıyoruz, alamıyoruz. Oturduğumuz yere öyle bir 15 metrelik bir kablo kullanıyoruz ve böylece kabloyla elektriğimizi yanımıza kadar çekmiş oluyoruz. Ve böylece rahat ediyoruz. Değil mi aşkım?
Yani ne kadar mesela kampa yeni başlayacaklar ne kadar almalı? Bunu birkaç sefer hep söyledik ama yani en az 5 metre diyoruz hep, değil mi yani?
Yani 5 metre, 10 metre, evet.
5 metre, 7 metre o arada falan alırsanız bir kamp alanına giderseniz rahat alırsınız.
Evet.
Sonra tabii Güngör'ün meşhur alet çantası olmazsa olmazlardan bir tanesi.
Yani ufak. Aslında önemli şey çekiç. Çadırımızı çakabilmek için, çubuklar için çekiç çok önemli.
Yani taş maş falan da bulunur diyorlar ama hani bazen olmuyor ya da işte denk gelmiyor falan.
Pratik. Pratik oluyor.
Bir de biz zaten alet çantasını götürüyoruz. Neden içine koymayalım ki şu küçücük çekici?
Evet.
<laughs> Götürüyoruz onu da.
Evet. Aydınlatmak için seyyar kablo yapmıştık. Sen bunun kanalımızda videosu da var zaten. Seyyar kablo nasıl yapılır lamba kablosu olarak. Ve bunu kampta aydınlatmak için kullanıyoruz.
Gayet de yeterli, güzel.
Evet.
Elektrik bulduğumuzda.
En önemli şeylerden bir tanesi ip. Bir şey bağlamamız gerekirse, çamaşırlarımızı asmak ihtiyacı duyduğumuzda çok amaçlı.
Sadece çamaşırları asmak için değil aslında, evet bu biraz kalınca bir ip, bu çok amaçlı kullanılıyor. Mesela şeyi hatırlamıyor musun? Kaş'ta rüzgar çıktığında çadırı sabitlemek için yere falan bu ipi kullanmıştık o zaman. Çünkü çadır böyle o zaman büyük çadır vardı, 7 kişilik olan.
Evet. Hı.
Bayağı bir zorlanmıştık. Bu ipleri çok amaçlı kullanabiliyoruz. Evet. Çamaşır da asabiliyoruz. Bir de tabii mandal.
Şöyle bir mandallı.
<laughs> Birkaç tane mandal. <laughs>
Evet, bu da olmazsa çamaşırımız uçabiliyor, avlularımız düşebiliyor.
Yani. <laughs>
Olmasına fayda var. Herkese lazım olan şeyler değil.
Ama sen tornavida falan pense mense klasik gidiyor.
Tamam.
Yani o çantanın içinde ne varsa gidiyor.
Yani. Ya tabii penselerimiz var tabii.
Hani diyorsunuz ya, yani nasıl dolduruyorsunuz bu arabaları diye, böyle böyle dolduruyoruz.
Pense, şey kontrol.
<laughs> Fazla konformist kampçılar olduğumuz için evdeki konforu da kampa götürmeye çalışınca tabii bir sürü eşya çıkıyor. Bu da bizi tabii çok yoruyor. İndirmesi, bindirmesi.
İhtiyaç duyduğumuz her şeyimizi taşımaya çalışıyoruz.
Yani evet. <laughs>
Biraz yük ağır oluyor ama yapacak bir şey yok.
Evet. Uyku tulumumuz Husky Guti uyku tulumu. Dikdörtgen şeklinde, mumya değil. Biz çok rahat edemiyoruz o mumya tipinden. Dikdörtgen biraz daha rahat oluyoruz. Çok memnunuz bunda. Yine çok uzun yıllardır bizimle birlikte. Tulumun en güzel özelliklerinden bir tanesi, iki tane tulumumuz var ve onlar fermuarları birbirine geçmeli olup tek bir uyku tulumu haline gelebiliyor. İkisini de fermuarlarını denk getirip alırsanız. O yüzden çok memnunuz biz. Konfor derecesi artı 5 derece. Ama biz tabii alalı çok uzun yıllar olduğu için artık artı 5 dereceden biraz daha yukarıda. Değil mi Güngör'cüğüm?
Olabilir.
Yani yıpranıyor sonuçta kullandıkça. Ama yine genel anlamda memnunuz. Hani çok kışın kamplara gitmediğimiz için yine de çok memnun kaldığımız uyku tulumumuz. Şöyle katlanan bir sepetimiz var. Bu da çok işimize yarıyor. İşte buna da bir şeyler koyuyoruz kampta falan. Hem eşyalarımız kapalı kalmış oluyor.
Biraz alışık Çıkmış yerine. Neyse.
Hem eşyalar kapalı kalmış oluyor. Hem de işte görüntü kirliliği de çok yaratmamaya çalışıyoruz böyle çok yayılarak.
Hı hı.
Bu da bizim kişisel bakım çantamız. İçine gerekli olan malzemelerimizi koyuyoruz. Şampuanlar, sabunlar, işte merhemlerimiz, ihtiyacımız olan ilaçlar, güneş kremleri vesaire gibi şeyleri koyuyoruz. Daha sonra işte duşa giderken şöyle <laughs> takıp böyle tıngır mıngır <laughs> gidip işimizi hallediyoruz.
Hı hı.
Kişisel bakımımızı yapıyoruz. Hem tatillerimizin hem de günlük kaçamaklarımızın da yine olmazsa olmazlarından termoslarımız.
Evet.
Su termosumuz, iki tane bardağı da var.
Hı hı.
Bu da çay termosumuz. Çayı da işte ocakta yaptıktan sonra çok soğumasın diye termosun içine koyuyoruz ki en azından daha uzun süre sıcak sıcak çayı içebilelim. İşte bir nevi tüpü biraz daha ekonomik kullanmaya çalışıyoruz.
Hem çay bayatlamamış oluyor.
Tüp küçük olunca tüm ekonomik <laughs> şeyleri kullanıyoruz.
Evet, hem çay soğumamış hem de tüp çay da bayatlamamış oluyor.
Yani aynen.
İki amaçlı aslında.
Aynen öyle. Geldi yatağa. Yatak çok önemli.
Kesinlikle.
<laughs> Bizim için de çok önemli. Benim bel fıtığım olduğu için ben bu matlarda falan yatamıyorum. Her ne kadar o şişme matlar olsa da çok az şişiyorlar ve hatta biz ekipmanları tamamlarken o zaman işte çadıra husky aldık, matı husky aldık.
Oluyor.
Hadi şişme matı da husky alalım. Bak insanlar memnun diye düşünmüştük. Sonra da videoda bir çocuk izlemiştik, hatırlıyor musun? Türk bu husky makasla içinde ne var diye <laughs> kesmişti. Bir tek sünger çıkmıştı içinden. Daha sonra onu gördükten sonra dedik ki ya niye o zaman bu kadar çok parayı bir süngere verelim. Sonra gittik şehrimizdeki sanayiden sünger kestirdik. 1,20'ye 2 metre bir sünger kestirdik. Ve çok da memnunuz. Ona bir kılıf da yaptık, diktik.
4 santim kalınlığında.
4 santim kalınlığında, evet, çok memnunuz. Tabii diyebilirsiniz ki yani koca sünger yatağı nasıl götürüyorsunuz? Ona da şöyle bir çözüm bulduk. Vakum poşetlerine koyuyoruz. Katlıyoruz, vakum poşetine koyup evde vakumluyoruz ve mümkün olduğu kadar yerinde daraltmış oluyoruz. Yastıklara da aynı şeyi yapıyoruz, arabada az yer kaplasınlar diye. Kampa gittiğimizde de <laughs> kaybettiğimiz şişme yatağının elektrikli pompasını kullanıyoruz. Onun ters tarafıyla mı çekiyorsun?
Evet.
Ters tarafıyla da yine kamptan ayrılırken de vakumlayabiliyoruz. Bazen de kamp alanlarında elektrik süpürgesi varsa onlardan rica ediyoruz. Bunlar zaten en olmazsa olmazlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Hatta bu videodan sonra çadır alacaklara tavsiyeler videomuzu da izleyebilirsiniz. Bitiş ekranına da koyalım onu. Orada da gerçekten bir çadıra ihtiyacınız varsa tüm deneyimlerimizi anlattığımız bir video oldu. Güzel bir video oldu. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kal.